Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman ARSLANTAŞ'la Kur'an'ın anlamıyla buluşmak ismini verdiğimiz programımıza başlamış bulunmaktayız. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz. Evet, İnşallah Rahman bugünkü dersimiz yeni bir sureyle başlıyoruz inşallah. Nisa suresi. Elhamdülillah geçmiş derslerimizde Fatiha'dan başladık. Bakara ve Ali İmran suresini anlamaya ve anlatmaya çalıştıktan sonra şimdi Nisa suresine geldik ki Nisa suresi adını aile hayatı ve kadınlarla ilgili düzenlemeler içeren ayetlerdeki Nisa, kadınlar kelimesinden alan sure, hicretten sonra 4. veya 5. yıllarda Medine'de indirilmiştir diyoruz ve toplam ceman 176 ayetten müteşekkildir. Ayrıyeten konu olarak İslam toplumunun takviye edilmesi ve bu surenin en önemli amacı da Müslümanlara bir topluluğu birleştirip güçlü ve küçük birimini oluşturan ailenin istikrarı için gereken tavsiye ve direktifler verilmektedir ki daha sonra müminleri kendilerini savunmaları konusunda teşvik edilmektedirler. Bunlarla birlikte onlara karşı ve İslam'ı tebliğ etmenin önemi de öğretilmektedir. Yani bu aile hayatı oluşturulduktan sonra ne yapıyor? Yani İslam nasıl tebliğ edilecek? Onun önemi de ne yapılıyor? Hasreten öğretiliyor. Ve her şeyin ötesinde en çok toplumu takviye etme ve birleştirme teması altında ahlaki karakterin yüksek ve güçlü olması gerektiği vurgulanmaktadır. Yani toplumu ve aileyi oluşturmanın en önemli unsuru nedir? Ahlaki karakterin oluşmasıdır. Şimdi konular ve aralarındaki bağlantılar açısından baktığımız zaman Ebu'l Ala Mevdudi'nin çok güzel bir tasnif yapmış. Diyor ki 1 ila 35. ayetlerimiz arasında özellikle karı ve koca için aile hayatının düzenli ve güzel bir şekilde devam etmesini sağlayan dengeli, adil ve eşitlikçi kanun ve düzenlemeler ortaya konuyor ve mirasın paylaştırılmasıyla ilgili ayrıntılı belirlemeler yapılıyor ve yetimlerin hakkının korunmasına özel bir önem veriliyor diyoruz. İlk 35 ayetimiz yani böylesine bir bütünlük arz ediyor. Şimdi elimizden geldiği kadar inşallah 10-15 ayet civarında anlamaya ve anlamlandırmaya gayret sarf ediyoruz. Yavaş yavaş peyderpey inşallah onu işlemeye gayret sarf edelim. Evet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ilk ayetimizde hitap insanlığa Ey insanlar, sizi ilk önce bir tek candan yaratan, yani Hazreti Adem'den yaratan ve sonra da onunla eşini var eden, yani aynı özden, aynı unsurdan Havva adındaki eşini var eden ve böylece bu ikisinden birçok erkekler ve kadınlar üretip yeryüzüne yayan Rabbinize ve Rabbinizden sakının. Nasıl? Yani Rabbinize gönülden bağlanmak suretiyle buyruklarına itaat edin, dürüst ve erdemlice bir hayat sürerek kötülüğün her çeşidinden titizlikle sakının. Yani ilk unsur ne yapıyor? Bütün insanlığa hitap ederek yaratılışını ve ondan sonra yaratılış gayesini ortaya koyuyor. Öyleyse adına dileklerde bulunduğunuz, yani Allah aşkına, Allah'a yemin olsun, Allah şahittir ki demek suretiyle adına yeminler edip dileklerde bulunduğunuz Allah'a karşı korunun. Nasıl? Allah'a karşı gelmekten sakının, emirlerine sımsıkı sarılmak suretiyle kötülüklerden korunun. Ve aranızdaki akrabalık bağlarını da koparmamaya büyük özen gösterin. Yani Allah'ın emir ve yasak ve değer ölçülerine sımsıkı bağlanıp nehyettiklerinden de uzaklaştıktan sonra hemen peşi sıra ne yapıyor? Akrabalık bağlarını koparmamaya büyük özen gösterin. Zira hiç unutmayın ki üstünüzde sizi sürekli gözetleyen bir Allah var. Yani yapmış olduğunuz bütün amellerinizi, yapmış olduğunuz bütün düşüncelerinizi bilen ve size yani kalbinizden ve şah damarınızdan daha yakın olan bir Allah var ki Allahü Teala'nın esmalarını incelediğimiz ve irdelediğimiz zaman ne yapıyoruz? Kemal sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzeh diye tarif ettiğimiz Allahü Teala bizi her an gören, gözeten ve her şeyimizi bilen bir Allah var. İşte bu gerçeği hiç unutmadan zayıf ve çaresiz kimselere kol kanat gerin, özellikle de yetimlerin hakkını çiğnememeye büyük özen gösterin. Evet. Yani en önemli hususlardan birisi bu. Akraba ilişkileri ve en önemlisi de zayıf, garip gurabanın sahip çıkılması. Ve bu garip ve gurabanın en üst zirvesi de kimdir? Yetimlerdir. Sahipsizdir çünkü. İkinci ayetimizde ise Nisa suresinde genellikle vefat eden akrabalarınız tarafından size emanet edilen yetimlere gerekli yaş ve olgunluğa ulaştıklarında mallarını geri verin. Temiz olanı pis olanla değiştirmeyin. Yani eğer siz böyle bir şeye tevessül etmiş olursanız pis olan bir şeyi kendinize benimsettirmiş olursunuz. Yani helal kazanç yerine haramı tercih etmeyin. Örneğin yetimin malını hileli yollarla kendi malınıza karıştırıp da yemeyin. Aman dikkat edin, çünkü bu gerçekten çok büyük bir günahtır. Ve 3. ve 4. ayetlerimizde ise eğer yetim kızlarla veya dul kadınlarla evlendiğiniz takdirde bu güçsüz ve korumasız bir içarelerin haklarını tam olarak gözeteceğinizden emin değilseniz veya bu kadınlar size eş olarak pek de cazip gelmedikleri halde kendilerine miras kalan servete sahip olmak için onlarla evlenmeyi düşünüyor iseniz o zaman böyle yetim kızlarla değil, size helal olan ve hoşunuza giden diğer hür veya köle kadınlarla ikisi, üçü veya en fazla dördü ile evlenin. Yani diyelim ki şartlar oluştu ve savaş durumu söz konusu, kadınınız yeterli gelmiyor veya kadın çok fazla, kız çok fazla, erkek çok az gibi sosyolojik tahlillerle zaten buna cevaz veriliyor. Yani bu şartlar gerçekleşmişse 2, 3, 4'e kadar evlenin. Ki bununla birlikte eğer birden fazla kadınla evlendiğiniz takdirde onlar arasında da eşitlik ve adaleti yerine getiremeyeceğinizden endişe ederseniz o zaman sadece bir tane hür kadınla evlenmeli veya bir çözüm olarak elinizdeki savaş esiri bir cariye ile yetinmelisiniz. Bu durumda İslam yönetimince onaylanan kölelik sözleşmesi nikah akdi yerine geçer. İşte bu durum adaletten ayrılmamanız için en uygun olanıdır. Evleneceğiniz kadınlara evlilikte nikah bedeli olan mehirlerini meşru bir hak olarak gönül hoşluğuyla verin. Yani ondan da içtinab etmeyin, kaçınmayın. Bununla beraber kendi arzularıyla mehrin bir kısmını size bağışlarlarsa onu da alıp gönül huzuruyla harcayabilirsiniz. Ama nedir? Yetki kadındadır. Dilerse verir ve gönül huzuruyla vermesi lazım. Ve Nisa suresinin 5 ile 6. ayetlerimizde ise Allah'ın korumanız ve işletmeniz için size sizin sorumluluğunuza emanet ettiği malları, yani yetim, dul, hasta ve benzeri korunmaya muhtaç kimselere ait malları. Yani bunlar bu şekilde size teslim edilmişse bu mallar henüz onu çekip çevirebilecek olgunluğa erişmemiş olan çocuklara veya aklı ermeyenlere vermeyin. Fakat onları muhtaç durumda da bırakmayın. Yani onlar her ne kadar ehliyet sahibi değilse bunu teslim etmiyorsanız fakat onları da mağdur etmeyin. O malları işletmek suretiyle elde edeceğiniz gelirle onların yeme, içme ve giyim, kuşam gibi ihtiyaçlarını karşılayın. Bu arada iyiliklerinizin altında ezilmemeler için onlara güzel sözler, yani gönül alıcı ve tatlı ifadeler kullanın.
Ve sorumluluğunuz altındaki yetimleri evlenebilecekleri yaşa geldikleri zaman veya gelinceye kadar, o yetimler evlenebilecekleri yaşa gelinceye kadar kendi işlerini yapabilecek olgunluğa ulaşıp ulaşmadıklarını belirlemek amacıyla ara sıra da önemli sorumluluklar yükleyin ve onu deneyin bu şekliyle. Yeterli bir olgunluğa ulaştıklarına kanaat getirdiğiniz zaman da mallarını hiç çekinmeden onlara teslim edin. Sakın ola ki büyüyecekler de mallarını elimizden alacaklar diye alelacele ve bol keseden harcamak suretiyle mallarını da yiyip bitirmeye çalışmayın. Eğer yetimlere bakmakla yükümlü kişi zengin ise yetimin malını yemekten kesinlikle kaçınsın. Fakat fakir ise malı korumak ve geliştirmek için gösterdiği çabaya karşılık ihtiyacına uygun şekilde ondan yiyebilir. Ve onlara mallarını teslim ederken bunu belgelendirmek üzere en az da iki şahit tutun. Yani bununla ilgili de sakın ha şahitsiz hareket etmeyin. Fakat bütün şahitlerin ötesinde asıl dikkat etmeniz gereken bir şahit var. Allah'ın hesap soracak olması ve Allah her şeye yeter. Ve bunu da bilin. Ve Nisa suresi 7 ile 9. ayetlerimiz arasında ise ölen ana babanın ve diğer yakın akrabaların ister az ister çok olsun, geriye bıraktığı mallardan erkeklere verilmesi gereken bir pay olduğu gibi kadınlara verilmesi gereken bir pay da vardır. Hem de Allah tarafından belirlenmiş bir pay. Eğer mirasın paylaştırılması esnasında mirastan pay alamayan diğer akrabalar, yetimler ve yoksullar da orada bulunuyorlar ise hiç olmazsa göz hakkı olarak kendilerine bir şeyler verin ve onlara gönül alıcı tatlı sözler söyleyin. Kendileri ölüp arkalarında bakıma muhtaç çocuklar bırakacak olsalar idi, halleri nice olur diye kendi çocuklar adına endişe duyanlar korksunlar. Neyden korksunlar? Yetimlerin hakkını çiğnemekten de öylece korksunlar. Çünkü bu iş yetimlik kimseye has bir şey değil. Kendisi öldüğü zaman kendi çocukları da yetim olacaktır. Bu iş aynen etme bulma dünyası gibi mütalaa edilmesi gereken bir konudur. Yani kendilerini o vefat eden kişi yerine onun yetim çocuklarını da kendi çocukları yerine koyup düşünsünler de yürekleri sızlasın. Öyleyse Allah'ın cezalandırmasından sakınsınlar ve özellikle kul hakkı söz konusu ise kesinlikle doğru şahitlik edip doğru söz söylesinler. Peki doğru söylemezlerse ne olur? Bununla ilgili 10. ayetimizde Nisa suresinde. Yetimlerin mallarını haksız yollarla yiyenler sadece karınlarına ateş doldurmuş oluyorlar.
Çünkü bu günahları yüzünden çılgın bir ateşe gireceklerdir. Bu edep ve terbiye, bu adalet ve insaf duyguları gönüllere telkin edildikten sonra, yani Allah Teala bu şekilde bu telkinleri verdikten sonra şimdi mirasta kimin ne kadar pay alacağı ne yapılıyor? Açıklanmaya başlıyor. Ve Nisa suresi 11. ayetimizde Allah çocuklarınızın alacağı miras hakkında size şunları emrediyor diye başlıyor. 1. Erkek ve kız çocuklar birlikte varis olunca bir erkeğe iki kızın payına eşit miktarda pay verilmelidir. Birinci madde bu. 2. Çocuklar arasında erkek yok da iki veya ikiden fazla kız varsa onlara mirasın 3'te 2'si düşer. Üçüncü olarak çocuk olarak yalnızca bir tek kız varsa mirasın yarısını alır. Dördüncü olarak erkek çocuk kendisiyle birlikte başka bir mirasçı yoksa mirasın tamamını alır, fakat başka mirasçılar da varsa onlar haklarını aldıktan sonra kalanını alır. Ki ölenin ana babasına gelince birinci olarak eğer ölenin kız veya erkek çocuğu yahut çocukları varsa bıraktığı mirastan ana babasından her biri 6'da bir pay alır. İkinci olarak eğer ölenin oğlu veya oğlunun oğlu yok ise baba kendi payının yanı sıra mirastan artanı da alır. Baba tek başına mirasçı olursa bütün mirası alır. Üçüncü olarak ölenin annesi, babası ve eşi varsa anne eşten artanın 3'te 1'ini, baba da geriye kalanını alır. Dördüncü olarak ölenin hiç çocuğu yoksa ve ana babası onun tek mirasçısı iseler annesine 3'te 1 pay olarak düşer. Kalan 3'te 2'yi de babası alır. Beşincil olarak ise ölenin çocuğu olmayıp birden fazla kız veya erkek kardeşleri varsa babası olsun olmasın annesine yine altta bir pay düşer. Çünkü iki kardeş annenin payını yarıya düşürür. Bu durumda eğer baba varsa kalanı alır. Çünkü kardeşler her ne kadar annenin payını yarıya düşürüyorlarsa da baba varken onlara miras düşmez. Nitekim kardeşler ölenin çocuğu varken mirastan pay alamazlar. Fakat ölenin babası da çocuğu da yoksa, ki buna kelale denilir, kardeşler ancak o zaman mirastan pay alabilirler. Kelalenin ana bir kardeşleri bu surenin 12. ayetinde ana baba bir veya baba bir kardeşleri ise 176. ayetinde açıklandığı şekilde paylarını alırlar. Yani daha sonra hükümler ne yapılıyor? Onlarla ilgili de belirtiliyor. Altıncı olaraksa ölenin çocuğu olmayıp bir tek erkek veya kız kardeşi olsaydı anne yine 3'te 1 pay alacak idi.
Bütün bu hükümler ölenin yapmış olduğu vasiyetin yerine getirilmesinden veya varsa borçlarının ödenmesinden sonra uygulanır. Yani bütün bu mirasla ilgili hukuk ne yapılıyor? Vasiyeti varsa o, vasiyetin haricinde borçları varsa onlar ödendikten sonra uygulanır. Önce borçlar ödenir, sonra vasiyet yerine getirilir ve en sonunda miras paylaştırılır. Vasiyet genellikle ihmal edildiği için ayette borçtan önce zikredilerek önemi vurgulanmıştır ki miras paylaşımında erkek çocuklara kızların iki katı veya evlatlara anne babadan daha büyük pay verilmesinin hikmetine gelince, ana babanız veya çocuklarınızdan hangisinin size faydaca daha yakın olduğunu, dolayısıyla hangisinin mirastan ne kadar pay alması gerektiğini siz bilemezsiniz. Bunu en iyi Allah bilir. İşte bu hükümler sizi sizden iyi tanıyan Allah tarafından konulmuş miras paylaşım kanunlarıdır. O halde Allah'a güvenin ve emirlerine uyun, zira Allah her şeyi bilendir. Sonsuz hikmet sahibidir. Her zaman en uygun olanı yapar. Asla yersiz ve yanlış hüküm vermez. Evet. Daha sonra dönüyor. 12. ayetimizde ise eşlerin birbirlerinden alacağı mirasa gelince diye 12. ayetimize ne yapılıyor? Eşlerin birbirleriyle ilgili nasıl bir miras paylaşımı yapacağını belirtiyor ki ey erkekler, ölüp de geriye bırakan hanımlarınızın, geriye ne bırakan? Miras bırakan hanımlarınızın bir, kız veya erkek hiçbir çocuğu yoksa bıraktığı malın yarısı sizindir. Kalan yarısı diğer mirasçılara payları oranında dağıtılır. İkinci olarak eğer hanımlarınızın bir veya iki veya daha fazla çocuğu varsa mirasın sadece 1/4'ü size kalır. 3/4'ü ise diğer mirasçılara payları oranında dağıtılır. Kalan kız çocuklarla ikili birli paylaşmak üzere erkek çocukların erkek çocuk yoksa babanın, baba yoksa dedenin, dede yoksa kız kardeşlerle paylaşmak üzere erkek kardeşlerindir. Ölenin hiçbir mirasçısı bulunmazsa miras İslam devletinin bütçesine aktarılır. Bu hükümler hanımlarınızın yapmış olduğu vasiyetin yerine getirilmesinden veya varsa borçlarının ödenmesinden sonra uygulanır. Önce borçlar ödenir, sonra vasiyet yerine getirilir ve en sonunda da miras paylaşılır. Siz ölür de hanımınıza miras bırakırsanız, onların maddeleri şu şekilde: 1. İster kız ister erkek olsun. Hiçbir çocuğunuz yok ise bıraktığınız malın 1/4'ü hanımınıza kalır.
Ama eğer siz veya daha fazla çocuğunuz varsa ikinci madde olarak hanımınız mirasın sadece 8'de birini alır. Geri kalan diğer mirasçılar arasında payları oranında dağıtılır. Bu hükümler de yapmış olduğunuz vasiyetin yerine getirilmesinden veya varsa borçlarınızın ödenmesinden sonra uygulanır. Önce borçlar ödenir, sonra vasiyet yerine getirilir ve en sonunda miras paylaştırılır. Ana bir kardeşlerin alacakları paya gelince, ölenin babası veya kız olsun erkek olsun en az bir çocuğu varsa kardeşler mirastan pay alamazlar. Fakat eğer bir erkek veya kadın, babası veya çocuğu olmayan biri, yani bir kelale olarak ölüp geriye miras bırakırsa, birincil olarak eğer ölenin ana bir baba, bir erkek kardeşi veya bir kız kardeşi varsa bunların her birine altta bir pay düşer. Yani yalnızca bir erkek kardeş varsa altta bir pay alır, yalnızca bir kız kardeş varsa o da altıda bir pay alır. Ama kardeşler bundan daha fazla, yani iki veya ikinin üzerinde iseler mirasın üçte birini kız erkek ayrımı yapmaksızın aralarında eşit olarak paylaşırlar. Ana baba bir veya baba bir kardeşlerin durumu ise bu surenin 176. ayetinde ne yapılacak? Ayrıca ele alınacaktır ki bütün bu hükümler mirasçıları zarara uğratmayacak şekilde yaptıkları vasiyetin yerine getirilmesinden veya borçların ödenmesinden sonra yapılır ve uygulanır. İşte bunlar doğrudan doğruya Allah tarafından emir veya tavsiye olarak gönderilen hükümlerdir ki onlara uymalısınız. Zira Allah her şeyi bilir. Kullar için en faydalı hükümleri koyar ve üstelik de son derece merhametlidir ve halimdir diyoruz. Ve ondan sonra 13. ve 14. ayetlerimizde bunlar bizzat Allah'ın çizdiği sınırlardır. Her kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onu ağaçlarının altında ırmaklar çağıldayan ve içinde ebediyen yaşayacağı cennetlere yerleştirecektir. İşte en büyük kurtuluş budur. Ve 14. ayetimizde ise her kim de Allah'a ve Resulüne karşı gelerek onun çizdiği sınırları çiğnemeye kalkarsa onu içerisinde ebediyen kalacağı korkunç bir ateşe atacak ve alçaltıcı bir azaba mahkum edecektir. Fakat yalnızca uhrevi ceza her zaman caydırıcı olmayabilir. O halde ey İslam toplumunun yöneticileri, aile büyükleri dinleyin diye dönüyor hitap. Mevcut otoritenin nasıl bu mirasla ilgili harekat etmesi gerektiğiyle ilgili hükümler Nisa suresi 15. ayetten itibaren anlatılmaya başlıyor diyoruz. İnşallah Rahman bugünkü dersimizi hitama erdiriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.